Değerli izleyenler, şimdi sırada bir özel haberimiz var. Atak pilotları yerli imkanlarla üretilen ATAKSİM simülatörüyle eğitiliyor. Bu simülatörle pilotlar en zorlu senaryolara hazırlanıyor. ATAKSİM simülatörünü ilk kez TRT Haber görüntüledi. TRT ekibi sanal atakların terörle mücadele harekatına da tanıklık etti.
Kaskını takıyor, son hazırlıklarını yapıyor ve atakları havalandırıyorlar. Her şey tıpkı gerçekte olduğu gibi. Ancak havadaki gerçek bir helikopter değil. Havelsan tarafından milli olarak geliştirilen ve %80'i yerli olarak üretilen tam görev simülatörü ATAKSİM. Yerli taarruz helikopteri Atak simülatörü Ataksimler 2019 yılından bu yana Kara Havacılık Komutanlığı tarafından kullanılıyor.
Havelsan'ın yerli tam görev simülatörü 6 eksenli hareketiyle bir atak helikopterinin gerçekte yapabildiği tüm hareketleri simule edebiliyor. İşte bu yüzden pilotların burada aldığı eğitimler gerçek uçuş saati yerine geçiyor.
Atak kol Kartal 1. Atak kol Kartal 1.
Pilotlar burada her türlü senaryoya göre eğitim alıyor. Acil durum, kötü hava koşulları, gece uçuşu ve hava harbi. Hepsi gerçek harita ve arazilerde birebir uygun simüle edilebiliyor.
Verilen koordinatta düşman doçka mevzi. Düşman doçka mevzi. Atış altına almanız uygundur.
Kara Havacılık Komutanlığı'nın eğitim faaliyetleri kapsamında atak pilotlarının sanal terörle mücadele harekatına katıldık. Şu anda Irak kuzeyindeki Hakurk bölgesinde bulunan terör hedefleri ateş altına alınıyor.
Atışlar hedefte, atışlar hedefte. Devam ediniz. Çok güzel, çok güzel. Devam ediniz. Devam ediniz. Hedef tespit edildi. Atış altına alıyoruz.
Simülatör sayesinde eğitimler gerçek helikoptere ihtiyaç duyulmadan yapılıyor. Böylece mühimmat hariç eğitim maliyeti 7'de 1 oranında düşüyor.
Yerli atak simülatöründe yerli ve milli mühimmatlar da kullanılıyor. Şu anda helikopterin üzerinde roketsan üretimi UMTAS, LUMTAS ve Cirit mühimmatları bulunuyor. Eğitim uçuşlarında sanal mühimmatların kullanılması maliyeti de oldukça düşürüyor.
Eğitmenler de uçuşları kontrol odasından takip edebiliyor. Tüm uçuş kayıt altına alınıyor. Böylece sonrasında üzerinde değerlendirme yapma imkanı bulunuyor. Eğitimi başarıyla tamamlayan pilotlar atakların çelik kanatlarını bu kez gökyüzünde döndürüyor.